Selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün O ve Sen açılımı yapacağız arkadaşlar. Videomu tabii ki takip edersiniz, beğeni yaparsanız ve arkadaşlarınızla paylaşım yaparsanız kolektifimiz büyümesine yardımcı olursunuz ve beni çok mutlu edersiniz. Ve bireysel danışmanlıklar için açıklama bölümünde WhatsApp numaram, Instagram'dan DM atabilirsiniz. Şu anda bakalım, bakalım, bakalım. O ve sen, yani aklındaki kişiyle sen ne durumdasınız? İki kart çekeceğim. Biri o, biri sen. Aa, aslında aklındaki kişi adil olmaya çalışıyor. Sen de ikilemler yaşıyorsun arkadaşlar. İkilemler yaşıyorsun. Acaba bıraksam mı, bırakmasam mı? Böyle bir konu var galiba. Acaba bu ilişki beni nereye götürecek? Ve ben kendi dünyama, kendi işlerime odaklanabileceğim mi? Bana gelecek mi? Öyle bir enerjiler bana akıyor şu anda. Evet, adil olmayla alakalı eril enerji, bakın arkadaşlar kolektif geçen gün de aynı şekilde devam etti. Bugün de diyor ki eril enerji, ben sana duygularımı tamamıyla göstermedim. Yani iç dünyasına baktığım zaman eril enerji gerçekten duygularını bastırdığı için onda öfkeye neden oluyor. Ve bu konu onu işte daha böyle bu pasif durumdan çıkartıp onu eyleme geçirmeye. Yani ben sana bir eylem yapayım, ben sana bir adım geleyim, ben seninle iletişim kurayım. Yani bu daha bir adil davranış olacak. Sana duygularımı beyan etmek istiyorum. Ama işte bazı sorunlardan dolayı belki zamanında sana bunları söylemediğim için şu anda bir net kararlar almaya karar verdim. Seninle iletişime geçeceğim. Yani adil olmaya çalışacağım eril enerji diyor. Bakalım bakalım siz ne diyorsunuz? <coughs> Evet.
Evet, dışıl enerji ne diyor? Evet, ben kendimi dengeye getirmeye çalışıyorum. Seninle gerçekten bir çatı altında yaşamak istiyorum. Ama senin çevresel etkilerin, yani etraftaki sorunların, belki çevreden dolayı, aileden dolayı, belki arkadaşlık, belki işten dolayı, yani senin çevre etkilerin bizim işte bir yuva altında veya bir yerde yaşamamıza, bizi yani bizi yani bakın şu anda konuşamıyorum. <laughs> Yani diyor ki biz bir yerde beraber olamıyoruz. Çünkü senin sürekli etkilerin, ailesel veya çevresel etkilerin bizi birbirimizden uzaklaştırıyor. Ve aslında ben şu anda sıfırlanmaya karar verdim. Yani böyle bir şey seziyorum şu anda dışıl enerjiden. Dışıl enerji, eril enerjiden adım beklerken ikilemlere düşüyor. Nasıl bir ikilemlere düşüyor? Diyor ki ben kendimi şu anda dengeye getirmeye çalışıyorum. Aynen böyle bir şey düşünüyorum. Yani şu anda sen bana bir eylemle gelsen, yine de aynı şeyleri yaşasak, yine de beraber konuşmaya başlasak, bir anda sen benden uzaklaşacaksın veya bir anda yine de her şeyi sıfıra alacağız, sıfır moduna düşecek diyor. Yani evet ben sana şu anda çok sadık bir moddayım dışıl enerji diyor. Sadece bu durum beni ikileme sokuyor, canımı sıkıyor diyor dışıl enerji. Bakalım eril enerji ne diyecek? Hmm. Eril enerji diyor ki, bak diyor dışıl enerjiye. Tatlım diyor, ben önümü görmeye çalışıyorum diyor. Aslında bayağı engeller var hayatımda. Sana gelsem bile ben toy bir adımla geliyorum. Her defasında ama seni sevdiğime o kadar eminim ki, seni o kadar aşık olduğuma o kadar eminim ki diyor. Ama diyor e, benim senin yani sana attığım adımlar çok toy ve çok küçük kalıyor. Ve sana her defasında da bir adım attığımda belki çok küçük bir adım oluyor. Sana yetersiz kalıyorum. Yani burada eril enerji kendi adımlarından dolayı, kendi eylemlerinin yetersizliğinden dolayı böyle bir önünü görememe var. Kendi hayatında, kararlarında zorlanma durumu var diyor bana kartlarım. Dışıl enerji bakalım cevapta ne söylüyor?
Diyor ki evet, bazen ben balanstan çıkıyorum, dengeden çıkıyorum. Yani seni düşün düşün, ne yapacağım? Bir adım geliyorum, bir adım geri gidiyorum. Net karara geçiyorum. Yani şu anda ben bir net karar verme aşamasındayım. Ya varım diyeceksin ve benimle var olacaksın. Ya yokum diyeceksin, ben kendi hayatıma bakacağım. Yani burada dışıl enerji gerçekten bir ciddi kararlar almak istiyor. Ve daha mantıklı davranmak istiyor. Evet, ben duygusal davrandığımda e, yani kendimi geri plana mı atıyorum? Yani dışıl enerjinin doğası duygularıyla hareket etmektir. Tabii ki mantığıyla dengeleyerek. Aslında bizim kolektifteki dışıl enerji e, çok dengede hareket etmeye çalışıyor. Yani eril enerjiye adımlarında, konuşmalarında veya daha çok net kararlarında, belki çok eylemsel bir dışıl enerji var kolektifimizde. Eril enerjiye sürekli adım atan taraf. Gördüğüme göre yani buradaki toy enerji, yani eril enerjilerimiz belki yaşça küçük olabilirler veya dışıl enerjilerimiz yaşça büyük olabilirler. Veya tabii ki burası size uygunsa erilseniz veya dışılsanız, burası size uyuyorsa öyle alın kendinize. Çünkü dışıl enerji ve eril enerji herkeste yani dengesi olana kadar, yani nasıl deriz? Bazı erillerimizde dışıl enerji yüksektir. Bazı dışıllarımızda eril enerji yüksektir. Ona göre, çünkü eril enerji ve dışıl enerji tüm insanların hepsinde var. Sadece bunu dengelemek önemli tabii ki. Burada işte çok net kararlar alan, eylemsel olan bir dışıl enerjiden bahsediyoruz. Eril enerji de tabii ki sadece aşkta ve adım atmaya sadece zihinde kalıyor. Eylem planına geçtiğinde önümü göremiyorum diyor ama adil olmak istiyorum diyor şu anda eril enerji. Bakalım bakalım. Başka yine kart çekelim eril enerjiden. Ne diyecek? Dışıl enerji ne cevap verecek ve ne beklentisi içinde olacak? Eril enerji diyor ki, bak dışıl enerji, ben şu anda aklımda bir planlarım var. Yani maddi olarak veya manevi olarak kendime bir plan çizilgesi yaptım diyor. Bir şeyleri rayına oturmaya çalışıyorum ama kafam karışıyor. Aslında bir aziz moduyla sana bir adım gelmek istiyorum. Çok adil olarak yani sana Tam layıkıyla gelmeyi düşünüyorum diyor. Ama bu adım biraz daha küçük ve pasif bir adım olabilir. Ama ben gerçekten seni unutmadım, seni düşünüyorum. Belki biraz stratejiyle gelebilirim ama sana gelmeyi düşünüyorum diyor eril enerji. Dişil enerji diyor ki ben senden iletişim bekliyorum. Senin böyle gelgitli hallerin benim işte zihnimi karıştırıyor, bulandırıyor. E, senin gerçekten adaletli olmanı bekliyorum. Senin erilliğinle hareket etmeyi istiyorum diyor dişil enerji arkadaşlar. Adil olmasını bekleyen bir dişil enerji var eril enerjisinden. Eril enerji de gerçekten bu enerjiye gelmiş ve ben adil olursam eğer bu ilişkiyi güzel bir stratejiyle harekete geçirirsem belki küçük adım atabilirim ama onu tamamen kaybetmek istemiyorum diyor eril enerji. Dişil enerjide ben ikilemlerden çıkmak istiyorum, yani senin gel gitti hallerin beni ikilemlere sokuyor. Ben hayatımda nasıl bir karar vereceğime bazen şaşırıyorum diyor. Kafam karışıyor diyor. Senden gerçekten adaletli davranmanı istiyorum. Net kararlarla bana gelmeni istiyorum. Çünkü ben seni bekleme durumundayım diyor. Senden iletişim bekliyorum. Evet, başka ne alalım? Olası gelecek planlarına bakalım eril enerjinin. Dengelemeye çalışıyorum diyor. Belki yani seninle bir kutlamalar, bir şeylere beraber katılmak istiyorum eril enerji diyor. Beni bekle diyor eril enerji. Dışıl enerjiye diyor beni bekle diyor. Bakalım dışıl enerji ne diyor? Ben seni beklerim diyor da ama sen çevresel etkilerini bıraktın ki diyor dışıl enerji. Evet, beni bekle diyorsun ama diyor ki sen daha acaba çevre etkilerini, iş durumlarını, neyini, yani acaba neyi rayla koydun? Yani ay acaba bir düzen sağladın mı yine, yoksa kafamı karıştırmaya mı geliyorsun? Dışıl enerji diyor. Aa, <laughs> dışıl enerji çok sert söyledi. Bakalım dışıl enerji başka ne demek istiyor?
Dışıl enerji diyor ki ben seninle düzenli bir yaşam istiyorum. Seninle işte daha böyle yıldızımızın yükselmesini, net kararlar almamızı, belki beraber yükselmeyi istiyorum dışıl enerji diyor. Ama senin net kararına bağlı bu durumun yaşanması. Eril enerji ne diyecek bakalım. Evet, aslında ben sana bu durumda gelmek istiyorum. Sana haber salmak, haber göndermek istiyorum. Sadece benim zihinde kalma durumum ve geçmişe takılı kalma durumlarım beni melankolik hallere sokuyor. Bazen işte o kadar kendi içime gömülüyorum ki sana çok az sevgimi gösterdiğimin farkında bile olamıyorum. Kendime geldiğimde evet ya ben ne kadar kendi zevklerime düşkün olmuşum veya ben ne kadar kendi blokajlarımla veya kendi sorunlarımla ilgilenmişim. Orada beni bir bekleyen dışıl enerji var. Hiç bunu düşünmemişim diyor. Ama ben seninle yeni bir başlangıçlar istiyorum. Seninle yeni bir hayata geçmek istiyorum. Oh my God, çok güzel. <laughs> Çok güzel gelişiyor arkadaşlar. Hadi bakalım olası gelecek. Kolektifimizdeki eril dışılığı ne bekliyor? 3 kartla cevap almayı seçiyorum. Arkadaşlar videolarımıza yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve tabii ki arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kolektifimizi büyütmek adına niyet ve niyaz ediyorum ve sizden de ricam yani bu mesajlara ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve abonemiz daha çoğalırsa tabii ki kolektifimiz büyüyecektir. Evet, diyor ki dışıl enerjiyle yani olası gelecekte ne bekliyor diye söylediğimizde, evet özlenen bir dışıl enerji var. Yani eril enerji ve dışıl enerjinin özlemlerini hissediyorum ve görüyorum burada. Maddi olarak eril enerji ve dışıl enerji gerçekten hayatlarına odaklanmış bir durumda. E, Burada eril enerjini daha çok böyle net algılıyorum. Kendi içine dönmüş. Yani sanki böyle biraz düşüneceğim. Yani eyleme geçmek için sanki böyle içimden bir ilham gelecek. Ve ben o ilhamla sana yöneleceğim. Böyle bir sezgi alıyorum. Olası gelecekte ne yapacaksın eril enerji? Dışıla gidecek misin?
Evet, ben ona bir adım atacağım ama bana soğuk yapmasından korkuyorum diyor. Aslında benim kafamda evet bak yine strateji ve manipüleyle gelmeyi düşünen bir eril enerji var. Ama işte ben onun hayatında daha baskın karakter olmak istiyorum. Çünkü evet dışıl enerji kendisinden çok bir emin durumda. Onun duruşu, yani onun konuşması ve kendi özgüveni, yani dışıl enerjinin özgüveninden bahsediyor. Diyor ki sen çok özgüvenlisin. Ben sana bir adım gelirim, adımım çok küçük olur. Belki sen bana soğuk yaparsın diye. Ve burada gerçekten belki çok sesi güzel dışıl enerjilerimiz var. Belki sanatçılar veya belki çok güzel bir sese sahibi, yani frekansı yüksek bir sese sahipler ve eril enerji ondan da hayranlığından bahsediyor. Ve burada anlattığına göre evet ben sana bir adım gelirim. Aslında dolu dolu gelmek istiyorum. Belki biraz manipülatif olabilir. Belki biraz stratejiyle gelebilirim ama sana gelmeyi düşünüyorum. Tamam, eril enerji, sen dışıl enerjiyi seviyor musun? Evet diyor, seviyorum. Maddi dengemi de seviyorum tabii ki. O olmadan olmaz diyor. Ben işte evet ona küçük ve yavaş adımlarla geliyorum ama onu ikilemden çıkarmayı düşünen bir eril enerji var. Arkadaşlar iyi günler, görüşürüz. Size uyuyorsa size uyanları alın, uymayanları evrene salın lütfen. İyi günler, görüşmek üzere.